Onun ne kadar şey olacak şey. Siz yiyor musunuz?
Ya işte bak içine bir şey olmaz be, o sağlamdı. Tatlı ucundan tat ki. Ne böcek ne bir tane bir şey yok. Böcek böcek bakma. Bakayım sen niye yiyorsun şimdi benim hakkımı?
Buna bakmayacaksın.
Şimdi benim hakkımı niye yiyorsun? Kız getir bir tane getir.
Almadın onu.
Bak on, on, ona tembih ediyordum yemek yeme.
Almadın onu.
Sana ne? Belki sonra yerdim onu. Niye kalktın?
Nalyon incir diyor.
Kim o? Ha. Ne kadar incir duruyor duruyor.
Ha.
Bana getir oğlum. Ağladı ha.
Ha ne diyor?
Midem bulandı dedi. Bir verdiniz dışarıdan ne bileyim.
Allah. Onun kolejleri bile yenir.
Yemi bir sefer aldık.
Ciddi söylüyorum.
Ciddi söylüyorsun.
Ciddi söylüyorum.
Psikolojikleri yeni. Yenge.
Ya bunu bakmazlar.
E, tabii bakmazsan yenir. Bakarsan nasıl yersin?
Allah.
Ankara'da aldık bir kasa. Bir kasa onlara biraz akısı aldık. Abim elbise aldılar. O zaman şey de okuyordu.
Kazım.
Kazım. Okula gidip gelirken geliyordu okuldan yiyordu. Başlıyor. Kıymalı kıymasız diye yiyordu.
Ne?
Öyle bir şeyler var orada ki.
Onlar skoleş değil ya.
Ha?
Skoleş değil onlar.
Ya onu sen daha.
Allah Allah.
Ay beni versin gezmeler öyle şeyler var. Çekme çekme. Çekme ya.
Çekmiyorum.
Bunu çek bunu. Bu canavarı çek.
Tamam. Benim zaten var. Esma ile ağaç kırarken, piknikte ağaç kırarken.
Ha?
Ha bu, ha bu, ha bu şöhreti çekin, ha bu şöhreti. Ha.
Tane Esma.
Ha galerdi.
Yazık.
Ne zaman bu gelecek?
E yok, başka işi var.